Techdonanım'dan Bilal ben. Teknolojinin nabzını tutan kanala hoş geldiniz. Burada en yeni telefonları, en güncel özellikleri ve en doğru bilgileri kısa sürede öğreniyorsunuz. Bugünkü konuğumuz Samsung Galaxy Z Fold 7. Samsung'un katlanabilir serisinin yeni üyesi. Daha sağlam menteşe yapısı ve geliştirilmiş ekran dayanıklılığı da eski nesile göre daha ince bir yapı önümüzde şu an. İç ekranda 7.9 inç Dynamic AMOLED ekran 120 Hz yenileme hızıyla yine sınıfının en akıcı deneyimini sunuyor. Dış ekran ise 6.3 inç boyutunda günlük kullanımda tek elle kontrol için ideal. Performans tarafında ise üretim sürecinde 3 nanometre ile gelen Snapdragon 8 Elite işlemci var ve ayrıca 12 GB RAM geliyor. Depolama tarafında ise 512 ve 1 TB hafıza var. Tabi fiyat da ona göre değişiyor. Ayrıca bu da işlemciyle birlikte hem çoklu görevde hem de oyunlarda sınırları zorlayan bir güç sağlıyor. Kamera tarafında ise üçlü lens yapısıyla geliyor. 50 megapiksellik ana kamera, 12 megapiksellik ultra geniş ve 10 megapiksellik telefoto lens. Katlanabilir yapıya rağmen kamera performansından taviz yok ve batarya ise 4800 mAh. Evet, doğru duydunuz. 45 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle gün boyu da kullanım sunuyor. Ve işin güzel yanı, bu kanalda böyle bilgileri uzun uzun beklemeden kısa ve net shorts videolarıyla öğrenebiliyorsunuz. Eğer abone olursanız yeni çıkan cihazlarla ilgili en hızlı bilgileri siz de anında alabilirsiniz. Takipte kalın çünkü teknoloji burada hızla akıyor.